Başladık.
<clears throat> Tamam. Eren oynaya tekrar basıyorum.
Aynısını yap.
Tamam bastım. <coughs> Konuşamıyorum ki altıma sıçmaktan.
Şimdi
Tamam hazıra bastım.
<laughs> video çekiyorum. Zor seçim mi?
Ne?
Zor yaptım ha.
Yok yok, Allah belanı vermesin seni. Yapma şunu.
Hazır ver.
Ha, büyük sev kolay tamam. Bu benim için uygundur. İyi. Eren! Hayır! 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 Eren hayat kendimi seni öveceğim.
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Zorda çok kolay oluyor benim için.
Var ya bir şey değil mi? Tek Robux harcadığım hesap bu.
<laughs> Ben bundan her şeyi bir sömürü.
Piç. Biliyor musun? Ay, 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 ay.
Oğlum iki ev var lan. Hangisine gideceğim ben?
Ha? <coughs> Ay. Boğazım.
Evimiz nasıl?
Abi bok gibi şimdi burada hayalet her yerde dolaşır ki. Şimdi o yine ev küçük bir hiçbir bok yapamazdı. Girer girmez hayalet çıkmasın. Girer ışıkları yakarak gidelim. Hayaleti görürüz.
Aa aşağıda kemik var.
Tek korkum Allah.
Kemik var. Bir tane
Arkadaş bak Eren benim tek korkum Allah, bana hiçbir şey işlemez. Aa bende hiçbir şey yok. Eren abi arkamdan. Lan bunlar ne? Az bir dakika dur.
Adam zengin zengin.
Bunlar
Gel bir el oynak gel gel.
Çal Niye?
Gel bir el oynak. Şş, gel. Oynak. Bak vuruyorum bak hop vurdum. Sen vur sıra sende.
Hani?
Lan vurmuş. Oy 5 gol attı.
Dur lan ben niye vuramıyorum? Az dur ben vuramıyorum.
Ya zaten vuramıyorsun ki. Yalanlar yapıyor.
Ha ben de vurdum.
Vay lan.
Hepsini tuttum Eren. Aha. Neredesin? Ben ışığı açıyorum.
Bu da. Ya beni takip etsen ne? Bir şey söyle.
Al ışığı açıyorum. Bekle.
Bende ısık var. Lamba var mı sende?
Bende yok.
Peki benim gördüğüm ısık sende görüyor musun? Alo. Evet.
Seni şöyle alalım.
Ya ay anasını ya. Devam edelim hadi.
Heh, devam mı?
Devam. Da ben orada mıyım yoksa oyundan çıktım mı? Heh, buradayım burada. Tamam. İrim baba.
İyi.
İrim baba.
Senin bro. Gel.
Oğlum ben bu işi nasıl yapacağım? Ben bunu çözeyim bir.
Kafada fener var. Bak kafada fener var.
Tamam. Ha yanıyor tamam. Ampuldenmiş.
Elinde tutmana gerek yok ki. Bir el tut kafan en üstteki lambayı aç. Tamam.
Tamam.
Hadi.
Ben kaçıyorum. Eren seni bilmiyor, ben kaçıyorum. Allah'a emanet kardeşim. Eren.
Hayalet bulundu. Çık.
Öldün mü?
Orospu çocuğu saldırıyor ya.
Öldün mü?
Aa, geliyor. Öldüm.
Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum. <laughs> Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum.
Ben şu an hayal ettim. İstediğim yerden geçebiliyorum.
Ama gram adım atamıyorum korkudan. <laughs>
Lambaları yak. Işıkları attı. Işıkları attı. Bak şu an seni görüyorum.
Eren beni bulmanı istiyorum senden. Eren beni bulmanı istiyorum senden.
Buldum buldum. Dümdüz ilerle.
Hayalete getir, anladım ben seni.
Vallahi dümdüz ilerle. Hani senin yanında boss yer var ya, boss alan.
Gel lan.
Oradan git.
Gelin amına koyayım, sizden mi korkacağım?
Dur dur.
Gel lan.
Oradan gitme. Orada gitme. Ölürsün amına koyayım. Bak şurada lamba gibi bir şey. Ona bas. Lan lambaya atsana ama.
Buna mı?
He?
Bastım.
Yanıyor bak. İntihar ederken lambayı yaktım.
Nasıl yani lambayı yıkınca gelmiyor mu?
Lambanın santeri var.
Kim?
Bak. Dur. Arkanı dön.
Döndüm.
Bir adım at.
Attım.
Sağa dön.
Döndüm.
Tam sağa dön. Dümdüz git. Düm Yok.
Şaltere mi basayım?
Dümdüz git.
Gideyim.
Dur. Sağa dön. Bak orada santar gibi bir şey var. Tekrar lamba gitti. Sen onu açıyorsun. Lambaları yakıyorsun.
Nasıl anlamadım ki oğlum. Kapıyı açacağım.
Dümdüz git. O santara doğru git.
Hani lan? Şuraya mı?
Yok. Arkadaşlar.
Lan şöyle mi?
He?
Tamam açtım. Ha şalteri kaldıracağım tamam. Açtım.
Lan salak. Bir daha bas. Kapattım.
Ha. Bastım.
Şimdi gel lambaları yak.
Hepsini mi yakayım?
Evet.
Ben bir daha kapattım dur.
Lan kapanmadı, açık açık. Amına koydum.
Şimdi
Ya bir çeki de şantere bakayım. Tam açık.
Şimdi bir daha mı açayım ışığı?
Evet.
Oğlum bir şey desene, bir daha mı açayım?
Evet.
Açtım. Ananı avradını. Abi! Abi!
Saldırıyor.
Ananı avradını!
Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç.
Orospu! Seni amına koyayım!